Evet sevgili altıncı sınıflar merhabalar. altıncı sınıf matematik birinci dönem birinci yazılısı, yazılısıyla beraberiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle biraz şekli büyüteyim arkadaşlar. Daha net görünsün. Bir tık daha. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk sorumuz e, üst sayılarla ilgili, üslü ifadelerle ilgili. üç tane beşin yan yana çarpımı beş üssü üç demektir arkadaşlar. beş üssü üç demektir. beşin üzerine, üzerine üç yazıyoruz. Ve ne diyoruz arkadaşlar? beş üssü üç diye okunur. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi yedi üzeri dördü arkadaşlar yedi üssü yedi üssü dört diye okuruz. Ha, bunun tekrarlı çarpımı nedir arkadaşlar? Dikkat edin. Üst kadar. Üst kadar tabanın yan yana çarpımı. Yani dört tane yedinin yan yana çarpımı demektir arkadaşlar. Tamam mı? Dikkat edin. dört tane yedinin yan yana çarpımı. Yani üst kadar tabanın yan yana çarpımı demektir. Üst kadar tabanın yan yana çarpımı demektir. altı üssü beş arkadaşlar şöyle altının üzerinde beş var. Bu da beş tane altının yan yana çarpımı. Bakın çarpımı yazarken her zaman tabanı yazıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın her zaman tabanı yazılır. Çarpımı yazarken her zaman taban yazılır. Tamam mı sevgili gençlik? Hadi bakalım. Birinci soru gitti. İkinci soru bir e, dağılma özelliğiyle ilgili arkadaşlar. Bir dağılma özelliğiyle ilgili işlem önceliği de denilebilir. beş kırmızı üç mavi, beş kırmızı üç mavi, beş kırmızı üç mavi, beş kırmızı üç mavi şeklinde dört tane kalemliğimiz var mı arkadaşlar? O zaman ne diyoruz? Bakın beş artı üç, beş artı üç, beş artı üç ne demek? dört çarpı beş artı üç demektir. Tamam mı arkadaşlar? Bakın yukarıdaki resimde görülen tüm kalemlerin sayısını bulmak için bir kalemdeki kalem sayısına karşılık gelen beş artı üç sayısını dört ile çarpmalıyız. O halde aşağıda yazan ifadelerin hangisi resimdeki tüm kalemlerin sayısını ifade eder? O zaman arkadaşlar nedir? dört çarpı beş artı üç. Bakın burası ifade eder değil mi? Peki burası kaç yapıyor arkadaşlar? Dikkat ederseniz nedir? beş üç daha sekiz çarpı dört ne yapar? otuz iki mi? Evet. otuz iki ifadenin tek şık burasıdır. Arkadaşlar işlem önceliği ile alakalı bir şey. Önce parantez içi. Parantez içinde de bakın şöyle önce parantez içi, sonra üslü sayı, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma diyoruz. Tamam mı? Pü çete diye okunabilir arkadaşlar. Pü çete diye kodlama da yapabilirsiniz. iki üssü iki üssü beş, beş tane ikinin yan yana çarpımı demektir. Bakın şöyle iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört. Burası dört. dört çarpı iki. Bakın şöyle dört kere dört on altı çarpı iki otuz iki gelir buradan.
Artı dört. otuz iki dört daha ne yapar arkadaşlar burası? otuz altı mı? Artı. Şimdi toplama var, çarpma var. Önce çarpmayı yapmalıyız değil mi? Arkadaşlar beş kere üç on beş yapar. otuz altı on beş daha ne yapar arkadaşlar? elli bir yapar diyoruz. Bunun cevabı da bu. Dördüncü soru arkadaşlar bir işlem önceliği sorusu. Önce parantez içi. Tabii en içteki parantez. beş eksi bir ne yapar? dört yapar. Çarpı şuradaki üç var. Şöyle köşeli parantezimi yazıyorum. Eksi burası yirmi dört artı burası on altı. Arkadaşlar üç kere dört on iki yapar. on iki eksi burası yirmi dört artı on altı. Daha sonra arkadaşlar içinde toplama işte, çıkarma işlemi olduğu için toplama çıkarmada işlem önceliği yoktur. Sırayla yapabilirsiniz. on altı, on altı, yirmi dört daha kırk, eksi on iki, yirmi sekiz yapar. İşlemin sonucu yirmi sekizdir. yirmi sekizi yazdığınız anda tam puan alırsınız arkadaşlar. Şimdi beşinci soru arkadaşlar. Beşinci soru. Arkadaşlar işleminin sonucu ortak parantezi. Ortak olan hangisidir arkadaşlar? Ortak parantezi hangisidir? kırk yedi değil mi? kırk yediyi ortak parantezi aldığım anda buradan ne gelir? yirmi üç gelir değil mi? Artı kırk yediyi aldığım anda ne gelir? yetmiş yedi gelir. Peki o zaman kırk yedi çarpı yirmi üç yetmiş yedi daha ne yapar arkadaşlar? Dikkat ederseniz yüz yapar değil mi? Peki yüz ile çarptığım zaman sonu iki sıfır olduğu için kırk yedi çarpı bir kırk yedi. iki sıfır olduğu için şöyle iki sıfır atıyorum. dört bin yedi yüz olur. Hadi bakalım. Altıncı soru. on altı bayan on iki erkeğin bulunduğu bir otobüsten dört erkek iner ve beş evli çift binerse. Evli çift arkadaşlar beş erkek beş kadın demek değil mi? Son durumda bakın erkekler kadınlar. Şimdi e, erkekler on iki kişi var, kadınlar on altı kişi var değil mi? on altı bayan var. dört erkek iniyor. dört erkek indikten sonra artık burası ne yapar arkadaşlar? sekiz kişi kalır değil mi? Sonra beş evli çift yani beş erkek bindi. beş erkek bindi. Burası artık on üç oldu mu? beş de kadın biniyor tabii arkadaşlar. beş de kadın bindiği için kadınlar da yirmi bir olur, tamam mı? Aha. Erkeklerin mevcudu on üç, bayanların mevcudu yirmi bir olur son durumda. Yedinci soru arkadaşlar, aşağıdaki eşitlerdeki kutucukları doldurunuz diyor. Şimdi bakalım. Şimdi dikkat ederseniz kırk dört, kırk dört ortak parantezine aldığımız anda, kırk dört ortak parantezine aldığımız anda şuradan on iki, şuradan on yedi gelir değil mi? O zaman bu kutucuk kırk dörttür. Burası elli beş ortak parantezine aldığımız anda, bakın elli beşleri aldığım anda on üç gelir buradan eksi, şurada da sekiz kalır değil mi? Burası da sekizdir. yirmi üç ortak parantezine aldığım anda arkadaşlar bakın yirmi üçleri aldığım anda buradan on iki gelir. Eksi, bakın eksi yedi yazıyorum. Buradan dokuz gelir.
Evet. Geldik sekizinci soruya. Murat otuz altı eksi sekiz çarpı üç artı bir işleminin aşağıdaki gibi yapıp sonucu seksen beş bulmuş. Murat'ın hatasını açıklayınız. Arkadaşlar bir kere işlem önceliğinde. Önce nedir? Bakın çıkarma var, çarpma var, toplama var. Önce nedir? Önce çarpma işleminin yapılması gerekiyor değil mi? Peki Murat burada ne yapmış arkadaşlar? Murat önce çıkarma işlemini yapmış. Daha sonra bulduğu sonucu çarpmış, öyle toplamış. O zaman nerede hata yapmış? Burada hata yapmış arkadaşlar. Burada hata. Burada hata yapılmış ve öncelik çarpma işlemi de diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Öncelik çarpma işlemi diyoruz. Budur. Bunu yazdığınız anda soru biter. Evet arkadaşlar, do, e, dokuzuncu soru. Önce parantez içi. Arkadaşlar beş dört daha ne yapar? dokuz yapar. Bir de üzerinde iki var. dokuz üzeri iki eksi altı üzeri iki. Arkadaşlar dokuz üzeri iki ne demek? dokuz çarpı dokuz demek değil mi? dokuz kere dokuz seksen bir yapar. Eksi altı üzeri iki altı çarpı altı demek. altı kere altı otuz altı. E arkadaşlar seksen bir eksi altı ne yapar? kırk beş mi yapar? kırk beş yapar. Tamam. on birden altı çıkar. beş kalır. yediden üç çıkar dört. kırk beş kalır. Şimdi onuncu soru arkadaşlar çarpanlar ve katlarla alakalı bir sorudur. Son olarak. Şimdi on sekiz sayısının çarpanlarını bulalım dediğimiz anda arkadaşlar bakın. on sekizi isterseniz şöyle şu şekilde çarpan ağacından da bulabiliriz ya da şöyle iki çarpı dokuz, iki aynen yaz. Sonra burayı üç çarpı üç diye yazarız. Tamam mı arkadaşlar? Çarpı iki. Şimdi bir kere bire bölünecek. bir çarpı on sekiz. Sonra ikiye bölünüyor. iki çarpı kaçtır? iki çarpı dokuz. Sonra üçe bölünüyor arkadaşlar. üç çarpı altı. Sonra neye bölünüyor arkadaşlar? iki kere üç altı, üç kere üç dokuz. Hepsini yazdık. Tamam. Biz bu işte yokuz. Yani şöyle arkadaşlar sırayla böyle yazabilirsiniz. bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Çarpanlarımız bunlardır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.